Bugün hepimizin çantasında bulunması gereken ama özellikle ilkokul dönemindeki çocukların çantasında, okul çantasında mutlaka olması gereken bir hijyen kitinden bahsedeceğim. Bunlar tabii benim tavsiyelerim. Siz ekleyip çıkarma yapabilirsiniz. Birinci neden başlıyorum? Dezenfektan. Dezenfektan zaten hepimizin olmazsa olmazı. Fakat bu dezenfektan için şöyle bir önerim olacak. Bunu çantaya atmak yerine, hijyen kitinin içine koymak yerine bence boynumuza asmalıyız. Çünkü İhtiyaç olduğunda, elimiz kirlendiğinde bunu almaya kalktığımızda çantanın fermuarı, sapı beş bin tane yerini elliyoruz. Yani her yere bulaş oluyor zaten. O yüzden bunu şöyle, eski telefonları boynumuza astığımız ipler vardır ya, evde duruyorsa hala ya da gidip bir yerden yine bulabilirsiniz. Bir sürü telefon boyun askısı kılıfları var. Dezenfektanımı güzel boynuma asıyorum. Bu bence herkes için harika. Yani sen okula gidiyor olabilirsin, işe gidiyor olabilirsin. Birkaç saatten fazla evden uzakta olacak herkes için olması gereken bir kit. Dezenfektanımı boynuma koydum. İkinci ne? Kolonya. Kolonyanın şöyle güzel Rebul'un çanta boyları var. Ve çantama öncelikle bunu bir atıyorum. Kolonya olsun. Ondan sonra sabun. Sabun böyle küçük seyahat boyları var. Rossmann'lar, Gratis'ler, Watsons'lar bir sürü yerde. Bundan koyabilirsiniz. Ya da hiç onlarla uğraşmak istemiyorum derseniz ya da katı sabun koymak istiyorsunuzdur çantanıza. Otellerden çaldığınız, <laughs> çalmak değil, bunları bize kullanalım diye veriyorlar sonuçta. Kullanmayıp çantaya attığınız diyelim. Benim şöyle bir kabım var. Bu ne kabı aslında söyleyeyim. Erkek izleyicilere tabii söylemiyorum, bunu kullanmak istemezler. Bu bir tampon kabı çanta için. Bunu sabun kabı olarak kullanabilirsiniz. Çocukların çantasında şöyle sabun alıp içine koyduğunuzda hop, bu da katı sabun için bir çözüm olmuş olabilir. Ya da küçük sabun şeyi. Ben bunu kullanıyorum, katı sabun. Bir tane sıvı sabunum, kolonya. Kitleri koyduk. Ondan sonra ne? Islak mendilden önce bir tane kuru mendil. Bazı şeyleri kapı kolunu orayı burayı tutmam gerekirse diye çantamda mutlaka bir e, işte ne bunların adı? Selpak adı. <laughs> Ne? Hmm. Watsons'ın şöyle güzel çanta boyu, güzel lavanta kokulu, kayısı kokulu falan böyle e, kağıt mendilleri var. Bunu da koyuyorum. Yanına ıslak mendil olarak ben böyle koca böyle ellili yüzlü paketler değil de şu tek kullanımlık olanlar var. İşte kumrucudan gelmiş yemekte, bunlar kendim aldıklarım. Tek kullanımlık ıslak mendillerden koyuyorum.
Bunu da koyduktan sonra e, mutlaka çocukların çantasında olmasında fayda olacağını düşündüğüm bir şey maske kabı. E, bilmiyorum, çocuğu okula tek maskeyle mi yollayacaksınız? İşte kullan at, şöyle bir maske mi, yoksa işte kumaş, akşam eve geldiğinde yıkayacak mısınız? Nasıl olacak bilmiyorum. Herkesin düzeni, kendi kendine bulduğu çözümler farklı. Ama ben şöyle yapıyorum. Çantam, yani bir tane çıkarken takıyorum. Bir tane de e, şu da bu kapta e, maske kutusu değil aslında. Günlük pet kutusu. Ama çok ince ve küçük olduğu için bunu tercih ediyorum. Şuraya fotoğrafını bırakıyorum. Zaten bir sürü yerde şu anda maske kutusu da satılıyor. Şurada fotoğrafı var. Onu da tercih edebilirsiniz. Ya da şöyle bir çanta boyu günlük pet kutusu da tercih edebilirsiniz. Maskemi de, temiz maskemi evden çıkarken taktım. Yanımda yedek olsun istediğim maskemi de bu maske kutusuna koyuyorum. Ondan sonra yanıma aldığım bir diğer şey. Yani bir iki saatten fazla dışarıda kalacaksanız birçok insanın ihtiyacı olacak bir şey. Hele çocukların bayağı ihtiyacı olacak. O nedir? Islak tuvalet kağıdı. Yani birçok okulda tuvalet kağıdı bile olmadığı durumlar oluyor. Bu ıslak tuvalet kağıtları tek kullanımlık. Şöyle göstereyim. Bunlar Rossmann'larda satılıyor. on beşli kutular halinde. Kutu fiyatı altı doksan dokuz, yedi lira. Yani on beş adedi yedi liraya geliyor. Her gün çantasına bir iki tane e, atabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü böylelikle çocuk okulda tuvaletini yapmayacak diye bütün gün tuvaletini tutmasın. Yine tuvalet ihtiyacı için bir önerim olacak. Hijyenik W C temizlik şeyi. Oturarak tuvaletini yapmak zorunda küçük çocuklar. Bir kısmı çünkü oturmadığı için tuvaletini yapamıyor. Bunlar kullanat klozeti temizlemek için hijyenik mendiller Rossmann'larda satılıyor yine. Paketin içeriğinde on beş adet var. Bunların teklileri yok. Böyle paket halinde. Bunu da çantasına atabilirsiniz. Bir diğer çok pratik olduğunu düşündüğüm, hani hem öğrenciler için hem çok fazla seyahat edenler, ev dışında çok fazla vakit geçirenler için kurtarıcı bir şey. E, klozet kağıdı. Bu nedir? Şu. Birçok restoranlarda zaten belki görüyorsunuz. Hani böyle çekip alıp klozetin üzerine koyuyorsunuz. İşte tuvaletinizi yapıyorsunuz. Ondan sonra da atıyorsunuz, gidiyor. Bunu e, yine Rossmann'larda onlu paketler, yani on, on adet bir paketin içinde küçücük böyle incecik bir şey zaten. Fiyatı e, bunun da altı doksan dokuz, tanesi yetmiş kuruşa gelmiş oluyor. Ama acil durumlar için e, bayağı kurtarıcı bir ürün. Bunu da kitime koyduktan sonra yani çocuğun maskesi, dezenfektanı, ıslak mendili, ıslak tuvalet mendili, klozet temiz hepsi çocuğun için şöyle bir kitin içinde tamamlanmış oldu. Ben fazla fazla koydum.
Siz tabii çocuğunuza göre bunu modifiye edersiniz. Mesela hem sıvı sabun var hem katı sabun var. Gerek yok. Siz artık düzeltirsiniz. Hatta ben kendi çantama şunları da ekliyorum. Çok fazla gün içinde el yıkayıp dezenfektan olduğu için küçük bir çanta boyu el kremi. Minnacık şöyle parmak kadar göstereyim. Bunu da çantaya atıyorum. Bu kreme öğrenci, yani ilkokul çocuğunun ihtiyacı olmayacaktır ama ben atıyorum. Böyle bir kitle bir tık daha özgür hareket edebiliyorum. <laughs> Umarım işinize yarar. Çocuğunuzun okul çantası için atlamadan saymaya çalıştım ihtiyacı olabilecek şeyleri. Okulda çocukların hijyenine yanlarında olmadığımız için müdahale etmek pek kolay olmayacak tabii. Güzel bir eğitim öğretim yılı olur hepsi için inşallah. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.